Merhaba arkadaşlar, ben Mepkem Biyoloji Öğretmenlerinden Emine Selek. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sizlerle şimdi de bağışıklık sistemini işleyeceğiz. Günümüzün pandemiyle getirdiği güncel sorunlarından ve hastalıklardan korunmamız için bize gerekli olan sistemdir diye söylemiş oluyoruz. Şimdi bağışıklık sistemine baktığımızda ne işe yarıyor bu bağışıklık? Vücudun hastalık yapan etkenlere karşı kendini korunmak ve savunmak için gösterdiği tepkiye biz bağışıklık ismini veriyoruz. Ne zaman yapacak bunu? Herhangi bir işte hastalık etkeniyle karşılaştığında, yani mikroorganizmalarla, bu da enfeksiyona zaten sebep olacak. Enfeksiyon nedir? Bir de ona bakalım. Virüs, bakteri, mantar gibi hastalık etmenlerinin vücuda girerek çoğalmasına da enfeksiyon diyoruz. Bu iki terim bizim aklımızda kalsın. Bağışıklıktan zaten devam edeceğiz. Bağışıklık savunma sistemidir dedik. Hastalıklarla bizim için savaşma mekanizmasını verecek. Şimdi biz onu öncelikle özgül olmayan bağışıklık ve özgül bağışıklık diye iki gruba ayıracağız. Özgül olmayan bağışıklık içerisinde savunmanın birinci hattı, ikinci hattı, özgül bağışıklık içerisinde ise savunmanın üçüncü hattı bulunmaktadır. Savunmanın birinci hattında fiziksel engeller, savunmanın ikinci hattında fagositler, doğal katil hücreleri, interferonlar, iltihaplanmalar, kompleman sistem dediğimiz kısımlar. Savunmanın üçüncü hattı ise humoral yani sıvısal bağışıklık, hücresel bağışıklık diye ikiye ayıracağız. Humoral bağışıklık içerisinde lenf sisteminden bahsederken B lenfositleri görev yapıyor. Hücresel bağışıklık içerisinde de T lenfositleri görev yapıyor diye söylemiş oluyoruz. Az önceki tabloyu tek tek işlemeye başlayalım. Doğal, özgül olmayan bağışıklık. Ne dedik? Savunmanın birinci hattını oluşturanlar. Ne yapıyor burada? Vücuttaki birçok hastalık etkeninin önceden tanınmasını sağlayarak bu etkenlere karşı hızlı cevap oluşturulması sağlanmış oluyor. Savunmanın birinci hattı dediğimiz fiziksel engeller ne? Hastalık etkeninin vücuda girişini engelleyenler, daha doğrusu bizim vücudun dışına açılan sistemleri veriyor. Örnekler üzerinde anlatalım. Mesela derinin salgıladığı ter ve yağ ile pH düşürülerek mikropların yerleşmesini engellemesi. Terlemek o zaman bizim için belli bir derece iyi. Midedeki hidroklorik asit ve enzimlerle mikropların yok edilmesi. Bunu sindirim sisteminde de görmüştük. Hidroklorik asitin mide içerisinde kaçan mikroorganizmaların girişini engellemek. Solunum yolundaki mukusun mikropları dışarı akması. Yani işte bizim burnumuz akıyorsa, herhangi bir sorun varsa aslında yapılan vücudun verdiği bir cevaptır hastalığa karşı. Mikrop içeriye yerleşmiş ve bunu dışarıya açmak için mukus salgılamaya devam ediyor ve burun akıntısını oluşturuyor.
Ya da gözyaşı, solunum, sindirim kanalında bulunan lizozim enzimlerinin bakterileri parçalaması fiziksel engellere verilecek örneklerdir. Unutma, vücudun herhangi bir reaksiyon veriyorsa, işte burnun akıyorsa, kulağın akıyorsa, gözyaşın akıyorsa, bunların tek sebebi oradaki bulunan mikroorganizmaların dışarıya atılmasını sağlamaktır diye söylüyoruz. Gelelim savunmanın ikinci hattına. Savunmanın ikinci hattı içerisinde fagositlerle başlayalım. Fagositler dediğimiz fagositik akyuvarlar çeşitlerinden bahsetmiştik daha önce. Nötrofil ve monositler fagositoz yaparak mikropları yok ederler. Fagositoz olayını aslında hücre zarından madde geçişlerinde işlemiştik, onu biraz hatırlayalım. Monositler bağ dokuya geçerek makrofaja dönüşecekler. Eozinofiller kanda büyük parazitlerle karşılaşınca hidroliz edici enzimler salgılayacak. Bu fagositik akyuvarlar oldu ki mikroorganizma geldi. Şu bizim için mikroorganizma olsun. Akyuvar hücremiz, akyuvar mikroorganizmayı gördü. Hemen ne yapacak? Amipsa hareket edecek ve yalancı ayak çıkartacak. Bu yalancı ayakla birlikte mikroorganizmayı içeriye alacak. Mikroorganizmayı içeriye aldıktan sonra içerisinde besin kofuluyla lizozim enzimleri sayesinde parçalayacak ve daha sonraki kısımda egzositozla dışarıya atım gerçekleştirmiş olacak. Unutma, amipsa hareket edecek, mikroorganizmayı gördüğü anda yalancı ayak çıkartacak, yalancı ayakla içeriye alacak, besin kofuluyla lizozomu oluşturacak, lizozim enzimleri sayesinde mikroorganizmalar parçalanıp yok edilecek ve egzositoz yoluyla tekrar dışarıya atılma gerçekleşecek. Doğal katil hücrelerine baktığımızda bunlar bir kere fagositoz yapmıyorlar. Salgıladıkları lizozim enzimleriyle virüs bulaşmış ya da kanserleşmiş hücreleri direkt ortalıktan yok ediyorlar. İnterferonlar, virüsle enfekte olmuş hücreler interferon adlı antimikrobiyal protein salgılıyorlar. İnterferonlar sağlıklı hücrelerini uyarmaya başlıyorlar. Bu sayede virüsler komşu hücrelerine yayılamaz hale geliyorlar ve hastalık ne yapıyor? Engellenmiş oluyor. Ayrıca fagositoz yapan hücreleri de uyararak mikroorganizmaların fagosite edilmesini sağlıyor. Dolayısıyla ortalıktan yok ediyor. Unutma, interferonlar antimikrobiyal protein salgılıyorlar. Bu proteinler sayesinde komşu hücreleri uyarıyorlar ve aynı zamanda fagositik yapan hücreleri de uyarıyorlar. Dolayısıyla komşu hücrelerle birlikte mikroorganizmaların girişi engelleniyor. Fagositik hücrelerle birlikte mikroorganizmalar yok ediliyor ve hastalık etkeninin yayılması engellenmiş oluyor diyoruz.
Komplement sisteme bakalım. Komplement sistem dediğimiz plazmada inaktif şekilde bulunan proteinlerin oluşturduğu sistemdir. Mikroorganizmalar ile karşılaştığında bu komplement sistemde yangısal tepki oluşumunda, alerjide, kazanılmış bağışıklıkta görev alır diye söylüyoruz. Direktman ne yapıyor? İnaktif şekilde bulunan proteinlerin oluşturduğu sistemdir. Aktif olmaya başlıyorlar ve dışarıya doğru ne yapıyor? Cevap oluşturmuş oluyorlar. Yangısal tepki dediğimiz iltihap ve ateş olması durumudur. Herhangi bir yaralanma durumunda, mikroorganizma hasarı ya da stres durumlarında görülüyor. Yaralı dokudaki bazofil ve mast hücreleri histamin salgılamaya başlıyor. Histaminle birlikte kızarıklık ve ödeme neden oluyor. Yaralı doku ve bakteriden salgılanan maddeler ile uyarılan nötrofil ve makrofajlar yaralı dokuya geçip mikroorganizmaları fagosite ediyorlar. Yangı bölgesinde toplanan ak yuvarlarla ölmüş bakteriler ve hasar görmüş doku hücreleri irini oluşturuyorlar. Unutma bunu. Yangı bölgesinde artık mikroplar toplandı, fagosite edildi. Ak yuvarlar, ölmüş bakteriler, hasar görmüş doku hücreleri oluşup irin dediğimiz iltihabı meydana getiriyorlar. Belli bir derecede yine vücudun dedik ya dışarıya herhangi bir şekilde tepki vermesi aslında iyi bir şeydir. Vücudum dışarıya iltihap atıyorsa aslında içeride ölmüş olan mikroorganizmaların dışarıya atılmasını gerçekleştiriyordur. Peki ateş niye oluşur ya da neden vardır? Şimdi vücudum enfeksiyon oldu. Enfeksiyonlara karşı oluşturan bir tepkidir. Hastalık etmeninin salgıladığı toksikler de ateşi yükseltebilir ve orta derecedeki ateş yaklaşık işte bizim vücut sıcaklığımız 35-36 dolaylarındaydı. 38-39 dereceler bizim için iyidir enfeksiyon durumlarında. Hücrelerin etkilerini, fagositik hücrelerin etkilerini arttırırlar. Dolayısıyla içeride bir savaş başladı demektir bu. Mikroorganizmaların üremesini durdurur. Artan sıcaklıkla kalp atışı hızlanacağı için bağışıklık hücrelerinin vücuttaki dolaşımını hızlandırmaya başlar. Bu kısım önemli. Hani şöyle bir durumumuz var. İlla ki gribal enfeksiyonlara yakalanıyoruz. Eski usul dediğimiz anne usulü işte terle yavrum, sıcak dur, işte üstünü örtelim, şunu yapalım, bunu yapalım. Aslında yaptıkları ne? Seni sıcak tutup, normal ateş derecen tabii ki 40'a ulaşmamışsa, senin sıcak tutup senin vücudunun ateşini yükseltmek, terlemeni sağlamak, terlemeyle birlikte dolaşımını hızlandırmak ve bağışıklık hücrelerinin vücutta dağılmasını sağlayıp vücuttaki savaşı hızlandırmak. Hatta şöyle de yapıyoruz. Oh be, terledim, açıldım. Aslında ne yaptı? Vücudum savaşı gerçekleştirdi. Savaşı gerçekleştirdiği için mikroplar dışarıya atıldı ve senin vücudun artık normal seviyeye dönmüş oldu diyorsun.
Şimdi özgül bağışıklık dediğimiz, bunlar özgül olmayan bağışıklıktı. Bir de özgül bağışıklık var. Savunmanın üçüncü hattını oluşturan bize. Ne demek? Humoral bağışıklık ve hücresel bağışıklık diye onu da ikiye ayıracağız. Humoral bağışıklık dediğimizde B lenfositlerinin, unutma burada B lenfositleri var, ürettiği antikorlarla oluşturulan bağışıklıktır. Bunda B lenfosit, bunda T lenfosit görev alacak. Antikorlar kan plazması ve lenf ile taşınırlar. B lenfositleri antijen tarafından uyarılır. B lenfositlerinin bir kısmı bellek hücrelerine, bir kısmı ise plazma hücrelerine dönüşür. Bu önemli bizim için. Ne demek istiyor burada? Plazma hücreleri antijene özel antikor üretimini gerçekleştiriyor. Antikorlar hastalık etkeninin yüzeydeki antijenlere bağlanarak çökelmesini sağlayacak ve fagositik hücreler tarafından parçalanmayı hızlandıracak. Bir de bellek hücreleri var. Bellek hücreleri ise hafıza hücreleri de diyoruz aynı zamanda biz buna. Hafıza hücreleri. Aynı antijen vücuda girdiği anda çoğalacak ve tekrar plazma hücrelerini oluşturacak. Tekrar bakalım bu kısma. Ne dedik? B lenfositlerinin bir kısmı bellek hücrelerine, bir kısmı plazma hücrelerine dönüşecek. Plazma hücreleri dediğimiz antijene özel antikor üretecek. Antijene özel antikor üretecek. Antikorlar hastalık etkeninin yüzeyindeki antijenlere bağlanarak çökelmesini ve fagositik hücrelerle birlikte parçalanmasını hızlandıracak. Bellek hücreleri, hafıza hücreleri dediğimiz aynı antijen vücuda girdiğinde çoğalacak, tekrar plazma hücrelerinin oluşumunu sağlayacak. Gelelim hücresel bağışıklık dediğimiz T lenfositlerin görev aldığı bağışıklık sistemine. T lenfositler antijeni makrofajlar yardımıyla tanır. T lenfositler antijeni doğrudan temas ederek yok ederler. Burada direktman temas var. Kanserli hücreler, parazitler, mantarlar, doku nakli, bakteri ve virüsle enfekte olmuş hücreler üzerinde etkilidirler. Savunma mekanizmasını daha da genişletmiş oluyor yani. Şimdi bizim B ve T lenfositleri ne dedik? Kemik iliğinden, kırmızı kemik iliğindeki kök hücrelerinin farklılaşması ile oluşur. B lenfosit kemik iliğinde, T lenfositleri ise timüs bezinde olgunlaşır. Bunu unutmayalım. Unutma, B ve T lenfositleri kemik iliğindeki kök hücrelerinin farklılaşması ile oluşur. B lenfositleri kemik iliğinde, T lenfositleri ise timüs bezinde olgunlaşır diye söylemiş oluyoruz.
Şimdi aslında az önceki anlattığımızı grafikle, ki soru karşımıza çıkarsa grafik şeklinde daha çok çıkmayı seviyor. Bunlar içerisinde oluşan nedir, cevap nedir diye. Şimdi grafiğe baktığında antikor derişimi, zaman, işte biz onu 56 günlük bir zamana yaydık. Bunlar içerisinde antijenle karşılaşıp karşılaşmama durumu. Antijenle önce ona bakalım. Vücut için yabancı olan virüsler, bakteriler, mantarlar, polen ve nakledilmiş dokulardır. Lenfositleri uyaran hücrelerdir, antijenler. Şimdi birinci gün A antijeni ile ilk karşılaşma. Karşılaştığın anda hastalığa yakalanıyorsun aslında. Senin vücuduna girdi, yerleşmeye başladı. Vücudun onu tanımaya başladı. Savaş başladı aslında içerisinde. Şimdi ne oluyor? Vücudun antijenle ilk karşılaşmasından sonra lenfositlerin çoğalarak bellek ve plazma hücrelerine dönüşmesi ve antikor üretmesi durumudur. Ne yapıyor? Birinci cevap. Ne zaman? İlk 14 gün içerisinde gelen cevap. Hani şu andaki pandemi durumunda da 14 günlük karantinaya alınmasındaki amaç da bu ya da hastalığın 14 gün sonra seyretmesindeki amaç bu. Vücut tanımıyor, girdi, belli bir yerde hastalığı göstermeye başlıyor. Daha sonra vücut içerisinde ona nasıl cevap vereceğine karar veriyor ve savaşmaya başlıyor. En zirveyi yaşayıp ondan sonra ne yapıyor? Tedavi etmeye onu başlıyor. A antijeni ile karşı birinci cevap antikor oluşumu ile gelmiş oluyor. Daha sonra oldu ki zaman geçti. 28. günde A antijeni ile ikinci karşılaşma yaşadı. Şimdi bak, birinci karşılaşmada bir süre vardı. Cevap oluşturmuyor çünkü tanımıyor. Neredeyse 7 günün yakın bir süre içerisinde tanımaya başlıyor. Burada ise tamamen yok olmuyor tanıdıktan sonra. Vücudunda o senin kalıyor ama sana hastalık yapmıyor sadece. Geldi tekrardan, o dedi fazla geldiniz dedi, ne yapalım dedi. Ben artık seninle nasıl savaşacağımı biliyorum deyip hemen savaşa başlıyor. İkincil cevabı oluşturuyor. Yine A'ya karşı antikorların oluşturulması sağlanmış oluyor. Dikkat et, yine aradaki süre 14 gün. 14 gün devre hastalığı atlatmamız için bizim için geçerli olan bir süre. Ya da şöyle bir şey de düşünebilirsin. Sürekli olarak hasta oluyorsun. Grip, basit grip enfeksiyonları içerisinde aynı virüs sana hastalık yapıyorsa zaten vücut senin artık onunla nasıl savaşacağını bildiği için ilk aşamada ağır süreçte geçen hastalık ikinci aşamaya geldiğinde vücut artık nasıl savaşacağını bildiği için direkt ne yapıyor? Olaya girmiş oluyor ve ortalıktan kaldırmış oluyor. Unutma, ilkinde tanımıyor, tanıma süreci var ve daha sonrasında ne yapıyor? Cevap oluşturuyor. İkincisinde ise vücuttan atmıyor, tanıyor bunu. Daha sonrasında hemen reaksiyon veriyor.
Aslında virüslere neden olan en çok işte karşılaştıklarımızdan bir tanesi de hani stres durumlarında ya da enfeksiyon durumlarında ortaya çıkan dudak kenarlarında oluşan uçuk virüsleri var. Uçuk virüslerin ilk oluştuğu aşamada, vücudunda ilk oluşacağı aşamada çok daha fazla yayılır, çok daha fazla zarar verir. Ama sonrasında vücut alışmış, her stres döneminde bunu gerçekleştirecekse daha kısa sürede cevap oluşturmaya başlamış oluyor. Unutmuyorsun, birincil bağışıklıktaki cevap vücudun antijenle ilk karşılaşmasından sonra lenfositlerin çoğalarak bellek ve plazma hücrelerine dönüşmesi ve antikor üretmesidir. İkincil bağışıklık cevap ise aynı antijen ikinci kez vücuda girdiğinde bellek hücreleri daha kısa zamanda daha çok ve daha uzun süreli antikor üretimine başlamış oluyor ve aynı zamanda bağışıklık belleği dediğimiz bağışıklık sisteminin ikinci cevabını oluşturmasını sağlıyor. Hafıza hücreleri tarafından gerçekleştirmiş oluyor. Bağışıklık çeşitleri dediğimiz doğal bağışıklık, kazanılmış bağışıklık, kazanılmış bağışıklıkta aktif bağışıklık ve pasif bağışıklık diye iki gruba ayrılıyor. Şimdi doğal bağışıklık dediğimiz kişinin hastalık etkenine doğuştan dirençli olması durumudur. Savunmanın birinci ve ikinci hattını oluşturan yapılar tarafından sağlanır. Türe ve ırka özgüdür, kalıtsaldır. Nasıl? Zenciler sarı humma hastalığına karşı doğuştan bağışıklığa sahiptir ve dolayısıyla vücut bunu kendisi bağışıklığını oluşturduğu için hiçbir şekilde bu hastalığı ömür boyunca yakalanmıyorlar. Ki şöyle düşünün, virüs şekil değiştirmediği sürece tüm dünya sarı humma hastalığından ölse bile zenciler yaşamaya devam ediyor gibi. Ya da sığır vebası, tavuk kolerası gibi hastalıklar insanda etkili değil, sadece hayvanlar üzerinde etkisini göstermektedir diye söylüyoruz. Unutma, doğal bağışıklık kişinin hastalık etkenine karşı doğuştan dirençli olması durumudur. Ne zaman değişir? Hani sarı humma dedik ya, zencilere zarar vermiyor. Ancak bu sarı humma dediğimiz virüsün şekli değişir. Tamamıyla mutasyona uğrarsa evet, belki onlarda da vücut tanımadığı için, bağışıklığı olmadığı için ne yapacaktır? Hastalığı alacaktır. Sürekli lafı günümüzdeki koronaya getiriyoruz, pandemiye getiriyoruz ama korona içerisinde de şu an vücudumuz bu virüsü tanımıyor. Tanımak için savaş vermeye başlıyor ve sonucunda oluşan kısımda artık vücut bunu tanıyacak ve dolayısıyla ondan sonrasında istediği kadar karşılaşsa da hafif düzeyde belki hastalığı atlatıp geçecek. Dolayısıyla bunun oluşabilmesi için belli bir düzenek lazım, belli bir süre lazım bizim için diyoruz. Kazanılmış bağışıklığa baktığımızda Doğumdan sonra kazanılan bağışıklıktır. Aktif ve pasif olmak üzere iki gruba ona ayırıyoruz dedik. Aktif bağışıklık dediğimiz antijene karşı antikor vücut tarafından oluşturulur. Aktif bağışıklık ya da hastalık geçirerek ya da aşı yoluyla kazandırılır. Yani ya hastalığa geçireceğim, vücut onu tanımış olacak ya da aşı olacağım ki hasta olmayacağım. Vücut yine o zayıflatılmış mikrobu alacağı için mikrobu tanıdığından ben hasta olmamış olacağım. Hani çocukluk döneminde bize birçok aşılar yapılıyor. Bundaki amaç ne? Sana o aşıyı veriyor ki hastalıkla birlikte tanış. Tanıştığın için bununla birlikte savaşmayı öğren ve hastalığı ağır bir şekilde atlatma ya da hiç atlatma. Şimdi aşı ne işe yarıyor? Hastalık etkenini yani antijen içeriyor. Aşı ile vücuda antijen verilerek lenfositler uyarılıyor. Antijene özel antikor üretilip bağışıklık belleği oluşması sağlanıyor. Yani hastalıkla nasıl savaşacağını öğretiyor aslında aşı. Bu sayede aynı antijen vücuda ikinci kez girdiğinde hızla antikor üretimi başlamış oluyor ve hastalık ya hafif düzeyde atlatılıyor ya da hastalık oluşmadan ortalıktan kayboluyor. Peki bu aşı nelerden üretiliyor? Günümüzde aşı yapımında kullanılan bazı antijen kaynakları nelerdir? Etkisiz hale getirilmiş bakteri toksinleri, öldürülmüş patojenler ve patojen parçaları, hastalık yapmayacak düzeyde zayıflatılmış patojenler, mikropların proteinlerini kodlayan genlerle. Şu anda özellikle bakteriler üzerindeki çalışmalar çok çok arttığı için, genlerine müdahil olabildiğimiz için bununla ilgili birçok hastalıkla birlikte savaşımızı yapabiliyoruz diye söylüyoruz aslında. Gelelim pasif bağışıklığa. Pasif bağışıklıkta hastalanmış kişilere başka canlıdan alınmış hazır antikorların verilmesiyle oluşan bağışıklıktır. Bu illa insandan insana değil, başka bir virüs etkeninin başka bir hayvandan insana geçmesiyle birlikte de bu yapılabilir. Pasif bağışıklık yapay olarak serumla da kazandırılabilir şeklinde söylüyoruz. Pasif bağışıklık dediğimiz anne sütü ve plasenta yolu ile anneden yavruya geçen antikorlarla da sağlanır. Kendi kendine orada tamir etmesini sağlayacaktır. Şimdi bir aşıdan bahsettik, bir de serum var. Pasif bağışıklıkta serum kazanabilir dedik. Şimdi aktif bağışıklık bizim için aşıydı. Pasif bağışıklık bizim için serum. Bunları ne zaman uyguluyoruz diye bakalım. Bazen soruyor bunların karşılaştırmasını ya da özelliğini bize. Aşı dediğim sağlıklı bir bireye uygulanacak.
Aktif bağışıklığı sağlayacak, koruyucu nitelikte olacak, etkisi uzun süreli olacak ve içerisinde antijen içerecek. Unutma, çocukluk döneminde sana aşılar yapıldı ve sen hasta değildin, gayet sağlıklıydın ve bunun etkisini şu anda bile yaşın büyüdüğünde, daha da ileriye gittiğinde, etkenle karşılaştığında bile hala korumaya seni devam ediyor. Etkisi uzun sürelidir diyoruz. Seruma baktığımızda ise serum dediğin hasta bir bireye uygulanır, pasif bağışıklık sağlar, tedavi edicidir, etkisi kısa sürelidir ve içerisinde antikorlar içerir. Unutma, aşı sağlıklı bireye, serum ise hasta bireye uygulanıp tedavisinin edilmesi sağlanır. Bağışıklık sistemi ve kan dolaşımı ile ilgili muhakkak soru gelecektir. Lütfen arkadaşlar sorulara dikkat edelim, çalışmaları artıralım. Tekrar görüşmek üzere, kolay gelsin.